Kalkacak, sanayi kalkacak. Şimdi bunlar hepimizin bildiği şeyler zaten. Bunları yapmak belediyelerin görevi. Ama hükümet desteği olmadan bunları yapamazlar. Mümkün değil. Hadi bakalım sanayiyi kaldırın. Hadi bakalım otogarı kaldırın da görelim. Kolay mı onu kaldırmak oradan hemen? Önce onun yerini bulacaksın. Hazineden tahsisini alacaksın. Yapacaksın. Ondan sonra insanlara diyeceksin ki hadi bakalım ben güzel sanayi sitesi yaptım. Buyurun arkadaşlar. Bunu yapmak için Ankara'ya gideceksin. Ankara'dan izin alman lazım. Ankara'dan müsaade alman lazım. Peki Ankara'ya hangi yüzle gideceksin? Sen burada sabahtan akşama kadar hükümete, başbakana küfür et. Anasına, avradına, kızına, oğluna küfür et. Ondan sonra 31 Mart'ta git Ankara'ya o başbakanın karşısına ben geldim şunu yapacağım, bunu yapacağım, bana destek verdi. Yapmazlar. Ve yapmamakta da haklılar bana göre. Çünkü bu işin çivisi çıkmıştır Türkiye'de. Her gün açın gazeteleri, her gün bakın sosyal medyaya. Başbakana yapılmadık küfür kalmıyor. Ondan sonra da diyorlar ki bu ülkede demokrasi yok. Ya bundan daha iyi demokrasi mi olur? Sizin demokrasi anlayışınız eğer küfür etmekse demokrasinin kralı var Türkiye'de. Sabahtan akşama kadar küfrediyorlar. Nasıl, hangi yüzle gelecekler? Şimdi düşünün bakalım şöyle kendi aranızda kendinizi onların yerine koyun. Başbakanın yerine koyun, bakanların yerine koyun, milletvekillerinin yerine koyun. Size birisi ağza alınmadık laf ederse siz ne yaparsınız? Ya yeri gelir çeker vurursunuz o küfürlerden sonra. İşte buna halkımızın çok dikkat etmesi lazım. Herkesin üslubuna dikkat etmesi lazım. Herkes bir kere edebiyle ve adabıyla konuşmak zorunda. Öyle küfürle, kıyametle, kızmakla, bağırmakla, en ağır sözleri söylemekle siyaset yapılmaz. Dolayısıyla günümüzde maalesef bunlar yapılırken biz geziyoruz işte bazı bütün beldeleri geziyoruz. Çok az da olsa, çok ender de olsa buna benzer olumsuz tepkilerle karşılaşıyorum. Çok ağır sözler söylüyorlar bana. Ama ben kimseye ağır söz söylemedim ki hayatımda. Söylemem de zaten. Benim terbiyem müsait değil. Aldığım aile terbiyem ve gördüğüm eğitim buna müsaade etmez. Ama o dışarıda ben seçim gezisi yaparken bana yolda kötü laf eden insan. Peki yarın ben halkın teveccühü seçildim, oraya oturdum. Peki nasıl geleceksin sen benim karşıma? Küfür etme arkadaş. Tepkini dile getirebilirsin. Sitem edebilirsin. Bana diyebilirsin ki sen şu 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 işi yanlış yapıyorsun. Bu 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 işi bilmiyorsun. O söylediğin yanlış. Eyvallah. Eleştirilere sonuna kadar tahammülümüz var. Ama küfür ve çok ağır küfür. Arkadaşlar buna dikkat etmeniz lazım.
Ve hükümetin desteği olmadan asla burada yapılamayacağını ben biliyorum. Ben mühendisim. 10 yıl Turgut Reis'te ben belediye başkanlığı yaptım. Anavatan Partisi'ndeydim. Kapandı gitti sonra o parti. Orada biz kendi imkanlarımızla sponsorlar bularak Sabancı'yı yakaladık, Doğuş Holding'i yakaladık, ötekini bulduk, berikini bulduk da bir şeyler yaptık orada. Ama orası Turgut Reis'ti. Şimdi bu yarımadada 10 tane 15 tane Turgut Reis büyüklüğünde bölge var. Koskoca bir yarımada. 150 bin nüfus. Yaz aylarında 1 milyonu aşan bir nüfus. Kilometre karelerce bir coğrafya var. Mumcuların köylerini gezdim. İki köyün arası zaten 1 saat, 1,5 saat. Yolları yok, altyapıları yok, ulaşımları zor. Oraların her tarafına hizmet gitmek zorunda. Belediye bütçesiyle bu işi yapmak mümkün değil. Zaten kaldı ki şu anda Bodrum Belediyesi'nin borcu arş-ı alaya çıkmış durumda. Herhalde sevgili Ali Rıza, sen meclis üyesisin, trilyonlarca bir borç var.
Tabii 35 milyon borç var.
35 milyon borç, o da görünen borç belki. Hele şu son seçim döneminde sanıyorum bu belki de 100 trilyonu buldu. Sadece 700-800 tane işçi almışlar. Aylardır maaşını ödeyemiyorlar. Yani şimdi bunun altından nasıl kalkılacak devletin desteği olmazsa? Devletin desteği şart. Tıkanır kalır. Ve bakın size çok samimi söylüyorum. Eğer Bodrum Yarımadası'nda halkımız bu benim söylediklerime itibar etmez de gider benim partimdir diye takım tutar gibi bir başka partiye oy verirse inanın en fazla 2 sene süre veriyorum. 2 sene sonra hepiniz sokaklara dökülürsünüz burada. Hizmet alamazsınız. Yolların bakımı dahi yapılmaz. Çeşmelerinizden su bile akmaz. Şimdi muhtarımız iyi kötü bakın burada kuyular var, size su veriyor değil mi? Sizden para topluyordu, su paralarını ödüyordu. Elektrik parasını ödeyemezler. Belediyeye devroluyor şimdi hepsi. Elektrik parasını ödeyemezler, o pompalar kapanır kalır. Çeşmelerinizden su akmaz. Yollarınızın altı üstüne gelir, yaması bile olmaz. Ben bunları çok iyi görüyorum. Hem 10 yıllık tecrübem var, hem de ben bu mesleğin içinden geldim. Ben bir binaya karşıdan baktığım zaman neresi kaçak, neresi yasal hemen anlarım. Bunlar bizim tecrübemizdir, mesleki tecrübemizdir. Ve biliyorum burada çok kaçak inşaat var. Var mıdır? Ruhsatsız inşaat. Peki bu ruhsatsız inşaatların sorununu kim çözecek? Hadi bakalım bana cevap verin.
Başkanım bir soru sorabilir miyim? Ya peki yapacağınız bu projelerle ilgili hani Ortakent Yalıkavak duble yolundan bahsetmişsiniz.
Evet.
O geçecek mi? Bir. İkincisi Konacık gibi belediye başkanının yaptığı gibi imara açıp da şu anda en rayiç yüksek emlak vergisi orası Konacık veriyor. Bize de bu şekilde yapacak mısınız yoksa?
Şimdi bir kere öncelikle imar problemlerinin çözümü için mutlaka ve mutlaka hükümete muhtacız arkadaşlar. Yani buradan imar problemlerini çözmemiz mümkün değildir. Ben Çevre Bakanı'yla bu konuyu konuştum. Çevre Bakanlığı'ndadır yetki. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndadır.
Kaçak inşaatlara çözüm bizde. Onun çözümünü ben biliyorum nasıl çözüleceğini.
Başkanım imar açtığınızda da o zaman canımızı yakarsanız Konacık gibi.
Ama şimdi söylemem. Ben imar açmayacağım. İmar açacağım dedim mi? Kaçak inşaatların sorununun çözümü bende dedim. Ama bunu söylemem. Ne zaman söyleyeceğim biliyor musunuz? Seçimlere 2 gün kala açıklayacağım. Çünkü kopya çekiyorlar. Ne söylersem 3 gün sonra benim söylediklerimi söylüyorlar.
2'nin 8'de.